Tıpkı enstrümanlarda olduğu gibi insan bedeni de 3 sistemle ses üretir. Nedir bu 3 sistem? Birincisi jeneratör sistem. İçerisinde kasık kaslarımız, karın kaslarımız, diyafram kasımız ve akciğerlerimiz var. Biz bu dört üyenin uyumunu sağladığımız zaman aslında hedeflediğimiz ses için doğru nefesi üretmiş oluyoruz. İkinci sistem vibratör sistem. Ses tellerimiz, aritenoid kıkırdaklar ve ses üretmemize yardımcı olan yaklaşık 120 kas ve kıkırdak yapımız mevcut burada. Jeneratör sistemle ürettiğimiz havayı vibratör sistemle aslında biz burada sese dönüştürüyoruz. Üç sistemin kombinasyonuyla biz hedeflediğimiz sesi elde edebiliriz. Ve her bir meslek grubunda hedeflenen ses değişiyor. Hedeflenen sese göre de çalışacağımız teknikler değişiyor. Örneğin bir tiyatro sanatçısıyla opera sanatçısının kullandığı nefes miktarları değişkenlik gösteriyor. Sinirli bir karakteri canlandıran tiyatro oyuncusu ses tellerine daha fazla hava göndermek zorunda. Bir opera sanatçısı tizlerde okuduğu için ses tellerine daha az hava göndermek zorunda. Kısacası sesi üretmeyi ve yönlendirmeyi öğrenerek istediğimiz sesi elde ediyoruz.